Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün pro yarışına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pro yarışını bilmeyenler için anlatıyorum. Bizim bir endgame map'imiz var ve bu map'te takipçilerimizle beraber, zengin abonelerle beraber endgame oynuyoruz. Fakat bu sefer ben de olacağım arkadaşlar. Kazanan bin V papeli alacak. Sizler de katılmak isterseniz bu seriye katıl butonundan bu maçlara gelebilirsiniz. Zengin abone olmanız gerekiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve video geçmeden önce sizlere mağazayı gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi efsane yeni kostümler geliyor. Galaxy kostüm vesaire var. Eğer ki burada sevdiğiniz kostümler varsa arkadaşlar, almadan önce buraya Samet Parlak yazmayı unutmayın. Bakın gördünüz değil mi? Benim kodum silinmiş. Neden arkadaşlar? on dört günde bir otomatikmen siliniyor. Yani sürekli orayı kontrol ederseniz çok mutlu olurum diyorum. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, şu an endgame map'imize giriş yaptık. altı kişiyiz ve ben de oynayacağım bugün. Bakalım neler olacak. Ciddi oynayacağım, onu söyleyeyim. Trollemeyeceğim ama bende değil duvarlar, haberiniz olsun ha.
Ya ayıptır, günahtır oğlum.
Abi bu kim lan, H Z K M O? Vuramadım ya. Neyse arkadaşlar, kuralları açıklıyorum. <laughs> Emo çıkarsan o kadar yukarı böyle olursun. Şimdi beş maç atıyoruz. beş maçta en fazla win alan kişi bin V papeli kazanıyor. Ona göre oynayın. Prime Evil'i izliyoruz şu an. Çınar yok. Çınar tatilde. Primex de yok biliyorsunuz.
Hani bro şey
Herkes tatile gitmiş. Zaten bugün bayramın üçüncü günü arkadaşlar. Video çektiğimiz gün. Hepinizin bayramı yine mübarek olsun diyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bayramlaşalım. Bayram geçse bile yine bayramlaşalım ben arkadaşlar.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Vay, Kerim de bayramımızı kutluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım kim kazanacak? Yani neden az kişi diye sorarsanız sebebi bu, bayramda herkes el öpüyor. Kerim el öpüyor herhalde. Kerim ne yapıyorsun sen? Kerim para için beni satar mısın?
Satma.
Uy. Leo
Vay adam. Bu arada kim kazandı lan?
Leo Leo.
Leo kazanıyor.
Leo
Leo bir sıfır önde arkadaşlar. Leo işim bitti şu an, haberin olsun. Ben yok edeceğim şimdi.
Benim
Abi dandik silahlar geliyor ya. Bu ne ya? Size geldi değil mi güzel silahlar? Hiç sesiniz çıkmıyor. Leo! Artistlik yapmayacaksın babaya.
ama bilmiyorum.
Aha, armoru yok. Lan o kim altımı kıran? Ha! Lan!
Nice bunny.
Benim onu öldürdü şimdi yine alta düşerim.
Abi bu kim ya? Kafayı yiyeceğim. Bin papel duyunca çıldırdı çocuk.
Samet abim kırk beş canı var mı yoksa bug mı?
Sus sus.
Ah vurdum, ölmedi ya. Çocuk çıldırdı anasını.
O da öldü. Bomba da öldü.
Nasıl tarıyor? Ulan sizden senden öcümü alacağım oğlum. Senden öcümü alacağım birazdan, bekle bekle bekle. Eğim parla artistik yaptın ha. Evet, W K Kerim izliyoruz arkadaşlar şu an. Kerim alt kırıyor yine klasik. <laughs> Kerim kostümü almışsın, hayırlı olsun.
Abi tutsam var çok sevineceğim.
Kerim hayırlı olsun. Kostümü almışsın, güzel gözüküyor ha.
Abi.
Ha?
Yüz Samet Parlak olunca daha güzel oluyor ama.
Oy arkadaşlar, yüz kostüm parlak kullanmayın. Yar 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 rane yar miktar.
Yazık kafana.
Tamam. Kerim'e bak lan, edit yapmayı öğrenmiş. Hareketli hareketli editler yapıyor. Kafadan yedi ama. Kerim bu ne oğlum? doksan yarışı mı yapıyoruz lan? Build'im bitecek.
Kerim'in altını kıracaklar. Aş Kerim bomba at aşağı.
Kerim bomba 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 bomba.
Aşağı bomba at aşağı aşağı.
Bombalamasyon.
Lan o ne biçim bomba?
Gece gün. Heh. Heh tamam güzel. Hop kill geliyor.
Oğlum çok kötü bomba.
Gelmedi. Kerim roketi aldı.
Tamam tamam tamam.
Kerim atsana.
Yardır.
Aa, Kerim win
Helal Kerim.
Easy clap.
oluyor. Kerim bir, Leo bir.
Easy clap.
Bekleyin abi, bu el ben alıyorum. Arkadaşlar bu arada sadece zengin abone değil, şampiyon abone ve efsane abonelerle de bu videodan önce mesela
Easy clap.
Normal oyun.
endgame oynadık. Normal oyun oynadık beraber. Yani zengin abone paranız yoksa alamıyorsanız normal üyelik alıp da pazar günleri bizlerle oyun oynayabilirsiniz, haberiniz olsun. Leo niye kaçıyorsun? Herkes bana sıkıyor abi, bu ne ya? Abi bu ne lan?
Kör oldum. Kör oldum.
Ah be.
Kerim biraz
Oğlum bak seni bulacağım ha, hep arkamdan geliyorsun. Prime Evil'e bak, hep arkadan geliyor.
Şş, Leo salmayın ha. Sakın ha.
Şu an Prime bir miydi? Leo bir.
Yok. Ben bir.
Leo ile Kerim bir ha, tamam. Prime Evil alabilecek mi bakalım? Alacak mı? Alıyor. üç tane bir var lan şu an. üç tane bir var arkadaşlar.
O çok kötü.
Eşit. Böyle biterse uzar ona göre.
Leo.
Lan Leo. Abi nasıl bir şanslısın?
Leo.
Lan kilimi çaldı.
Kerim kazanmasın yeter. Kerim kazanmasın.
Helal be. <laughs> Aldım işte.
Niye?
Oğlum nasıl alıyor bu ya?
Kerim kazan.
o zaman.
Abi vallahi söveceğim.
Kadar koçum üstün.
Abi yine armoru yok abi, ölüyorum ben bu çocuğa.
Kerim kazanırsa uzar.
Bir E P kaçıyor ya sürekli.
Kerim'e salma. Kerim'e salmaydı.
Kerim kazanırsa Kerim
Oğlum Kerim alacak mı bakalım, daha dördüncü rounddayız, bir round daha var ama.
İnşallah almaz. Abi daha oynayacağız mı?
Kerim abi, Kerim abi bana bir yolluk yap.
Mo salıyorsan yaşamam.
Abi round'dan
Abi dur ya.
Kerim bu izni bitti Kerim'in.
sonra başka
Aha Kerim ne yapacak şimdi? Kerim vur. Hop vurdu. Bir tane daha vurursa alacak. Balığı var.
alan ölecek. Ha, balığı var.
Dırın dırın dırın.
O
Aga
Alan öldü.
balık bana yetmez.
be.
Alan öldü.
Aga be.
Aga be.
Kerim balık yemeyeceğim mi?
Kerim balık var.
Abi bir dakika.
Kerim.
Lan!
<laughs> Balığı yemedi ya. Bu da oğlum dört tane bir oldu lan. Oğlum bu elde ben alırsam uzar ha.
İlk defa olacak değil mi böyle bir şey? Şu an ilk defa olacak.
<laughs> Bak bir olanlardan birisi alırsa arkadaşlar o kazanıyor. Ben alırsam uzar.
Yes.
Ah, hayır.
Bir Y G. Leo.
Arka.
Leo kendine bak. Ne oldu lan? Ha, artistik yapıyordun sürekli bana. Oğlum o kim uzaktan sıkan, onu ben bir yakalayayım. Sakin olun gençler ya.
Bu harda kim bunun altını görün var ya.
Şu haydakinin altını kırın ya.
Çocuk gelmiş.
Ha, o beni tarıyordun değil mi? Ne oldu? Yamuldun biraz. Hadi oğlum, beni tarayanları tarıyorum ben de şu an. Abi söveceğim ya. Mermi yok. Abi mouse'la bir ekrana kaydı ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Çok zor ya. Evet bakalım kim alacak. Bir olanlardan birisi alırsa o kazanıyor. Bin v papel. Bayram açtı gençler size. Bin v papel. Hop. Hop. Alıyor mu? Prime Evil alırsa kazanır. Alırsa kazanır, alıyor.
Yes. Yes.
Prime Evil kazanıyor. Discord'daki adın neydi kanki?
Egemen.
Egemen.
Bir H P ya bıktım artık senin.
Egemen yaş kaç, seni tanıyalım.
on bir yaşındayım abi.
on bir yaşındasın. Kazandın. Tebrik ediyoruz. Söylemek istediğin bir şey var mı?
yüz Samet Parlak.
yüz kod Samet Parlak.
Ya çocuk bir H P kalıyor.
<laughs> Peki bir şey söyleyeyim. Yeni mi zengin abone oldun? Önceden ne zamandan beri zengin abonesin?
Ya önceden de bir, bir pro yarışına katılmıştım. Onda da yenememiştim.
Ha, ikinci pro yarışında arkadaşlar.
Samet abi ona ben hediye ettim.
Bakın arkadaşlar dur. İkinci pro yarışında adam bin bir papeli alıyor. Kerim sekiz tane pro yarışına katıldı, bir tane alamadı.
Ya ama çocuk bir H P'de yüz vurdum, elli vurdum, kırk dokuz vurdu.
<laughs> Neyse sağlık olsun, sen deydin aynen. Sen alsaydın sen kazanıyordun. Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha çok pro yarışı için beğenmeyi unutmayın diyorum. Bu video üç bin like geçerse serinin devamı gelecek. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.